Bin susmuşuz. Günü gelir gerekirse.
Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz kümelerde kesişim ve birleşim. Birbirine çok karıştırılan iki başlıktır aslında. Fakat benim kullandığım çuval tekniğiyle bu gayet basittir. Hepiniz bunu hızlı bir şekilde anlayacak ve yapacaksınız. Şimdi arkadaşlar, birleşimin sembolü U'dur. Bakın burada olduğu gibi şu birleşimdir U. Kesişimin sembolü ise ters U'dur. Yani N gibi bir şey, küçük N gibi ters U. Şimdi bu işaretlere bakarak hiç birleşimin kesişim bilmeseniz bile bakın buradaki U sanki düz bir çuvala benziyor. Yani şöyle düz bir çuval. Fakat kesişimse ters bir çuvala benziyor. Ters çuvalda şöyle bir özellik vardır. Ters bir çuvalın ağzı aşağı doğru olduğu için içerisine koyduğunuz malzemelerin bir kısmı dışarıya dökülecektir. Fakat düz çuvala ne koyarsanız koyun, bakın buradan ne atarsanız atın düz olduğu için içeride kalacaktır. Bu mantıkla gidersek birleşim kümesinde kümenin elemanlarının tamamı, tüm elemanlar içeride olacaktır. Tüm elemanlar. Fakat kesişim kümesinde ise sadece ne olacakmış? Sadece ortak elemanlar içeride olacak arkadaşlar. Çünkü ters bir çuval olumsuz. Yani olumsuz bir çuval, bir kısmı aşağı dökülecek ki bu halde bu durumda ortak elemanlar kesişimde içeride kalır. Fakat birleşimde tüm elemanlar içeride kalır. Çünkü düz çuval. Ne koysan içinde kalır. Bu mantıkla gidersek burada C kesişim D diyor. Ters çuval olduğuna göre kesişim. Bakın ortak elemanlara bakıyorum. altı ile altı ortak yazdım. Küme parantezi altı virgül. Arkadaşlar bir de bir ile bir ortak bakıyorsunuz. bir ile bir ortak. O yüzden biri de yazdım. Bakalım başka ortak herhangi bir elemanınız var mı? beş burada var, beş burada var ama arkadaşlar bu beş değil. on beş, o yüzden olmaz. Başka ortak elemanım yok. O yüzden C kesişim D altı ve bir. C birleşim D'ye bakalım. Yukarı doğru. Yukarı doğru olduğuna göre tamamı içine girecek. Ne varsa. Arkadaşlar birleşimde şöyle yapın. Önce C kümesini yazın. dört, altı, beş, bir. Yani ilk küme yazdım. Şimdi bu kümede yazdıklarımı eğer D'de de varsa onları bir defa yazarım. Ya bir daha yazmam. Çünkü zaten e, kümenin içerisine bir eleman bir defa yazılır. İki defa yazılmaz. dördü yazmış bir şey. bir var mıydı? Var. Yazdım. altı var mıydı? Var, yazdım. Fakat on beş yoktu. O yüzden on beşi de yazıyorum. Bu şekilde birleşim kümem bu şekilde çıkıyor. E, ortak tüm eleman, C'nin tüm elemanlarını yazdım. Sonra D'de ortak olmayanları yazdım. Bir de arkadaşlar e, şu birleşim ve kesişimin sembollerini unutursanız ne yapacaksınız? Bu birleşim, bu kesişim sembolü. Diyelim ki unuttunuz. Arkadaşlar üzerine bir çizgi çekiyorsunuz. Bunu da üzerine bir çizgi çekin. Şöyle. Üzerine çizgi çektim. Üzerine çizgi çektim. Farkındaysanız bu harf biraz K harfine benziyor. Bu harf de biraz yan yatmış B harfine benziyor. Bu da yan yatmış K şöyle. Dolayısıyla bu birleşim olur. Bu da kesişim olur. Yani e, Sembollerin üzerine çizdiğiniz bir çizgiyle hangi sembol olduğunu bulabilirsiniz. Devam edelim. A kesişim B diyor. Kesişim ters, olumsuz çuval. Sadece ortak olanlar girecek. Bakın sadece üçgenler ortak. Üçgen koydum. Kare var yok. Bir var yok. O zaman bu sadece üçgendir. Ee, kesişim. Fakat birleşime hepsi girecek. Ne bulduysan yaz. Çekinme. A'yı aynen yazalım. Üçgen, kare, bir. Devam ediyorum. Burada dört yukarıda yazmamıştım. dört, altı yazmamıştım. Fakat üçgeni yazdım. Onu bir daha yazamam. İşte arkadaşlar birleşime hepsini yaz. Ne bulduysan içine yolla.
Gene konuşuruz, yine buluşuruz, yine konuşuruz. Durmaksızın yazdıkça yaz, ışıklar yan.
Evet. Geldik P birleşim R diyor. Yukarı çuval olduğuna göre hepsini koy. Ne bulduysan. Arkadaşlar P, ya aslında şöyle söyleyeyim. Venn şemasında zaten bir eleman iki defa yazılmayacağı için burada direkt ne gördüyseniz içine yazabilirsiniz. Yani yıldız, virgül, birleşim için tabii ki, üçgen, virgül, kare. Fakat kesişimde sadece ortak olanları kullanacağım. Şimdi arkadaşlar P'yi çiziyorum. R'yi çiziyorum. P ve R'nin ikisinin kollarının arasında kalan şu bölge bak. Kolların arasında kalmış. İşte bu kesişimdir, ortaktır. Üçgen, virgül, kare yazıyorum. Birleşim için tamamını ne görüyorsan alayını yaz Venn şemasında. Kesişim içinse sadece iki kümenin kolları arasında kalan kısmı yazıyoruz. Şimdi buraya geldim. Mesela birleşim diyor. Yaz anam yaz. Ne gördüysen yaz. Çünkü birleşimde tüm elemanları alıyordu. Düz çuval, olumlu çuval. bir virgül üç virgül beş virgül altı bak yazıyorum. bir, üç, beş, altı, sekiz ve yedi. Ne gördüysen yaz. Fakat kesişimde ortak. Şimdi T'nin kollarını çizdim. V'nin kollarını çizdim. İkisinin arasında kalan, iki kolun arasında kalan ortak bölge. Bak şurası arkadaşlar. Ne var? üç, beş ve altı. İki kümenin de içinde olan bu kısım, yani üç, beş ve altı hem T'nin hem V'nin içerisinde. O yüzden kesişim kümesi bu şekilde oluyor. Evet. Geldik son sorumuza. Bu e, normal bir soru. Yani az öncekiler basit anlamaya yönelikti. Buysa sınavlarda çıkabilecek bir soru. Şurada S harf vermiş arkadaşlar. S A derse bu A kümesinin eleman sayısıdır. Eleman sayısını belli eder. Eleman sayısı. O yüzden ben burada önce bu kümeleri yazacağım. Daha sonra eleman sayılarını yazacağım. Şimdi B kesişim C diyor. Hmm. B kesişim C. B'yi çizdim. C'yi de çizdim. Arkadaşlar B ve C'nin ortak kolların arasında kalan. Aha burası ne var? dört ve yedi. Bunun eleman sayısı için arkadaşlar başına S yazarız. S, B kesişim C eşittir. Kaç elemanlı? dört ve yedi, iki eleman. Şimdi geldim. Ne diyor? B kümesi.
Arkadaşlar B kümesini yeşille çizmiştim. Onun içerisinde kalanların tamamı B kümesidir. bir var, iki var, dört var ve yedi var. Bakın bir, iki, dört, yedi hepsi B'nin içerisinde. S B eşittir. Kaç eleman? bir, iki, üç, dört elemanlı. Bunu da yazdım. Ne, ne diyor? A birleşim B. Oo, birleşim daha kolay. Olumlu çuval. A ve B'nin içinde ne varsa yaz. Bak A böyle, B de böyle. Yani A ve B burada bak. A ve B'nin alayını yaz. beş var. sekiz var. bir var. Bak beş, sekiz, bir, iki, dört ve yedi var. beş, sekiz, bir, iki, iki yazmayı unutmuşum arkadaşlar. iki, dört ve yedi. bir, iki, üç, dört, altı tane elemanı var. S, A birleşim B eşittir altı. Yerine yazalım. A birleşim B altı, B dört, B kesişim C de iki. Toplayalım arkadaşlar. Kolay toplama yapalım önce. dört ile altı on, iki daha on iki bulmuş oluruz. Cezaya kulak verelim. Hem rap dinleyelim hem de matematikten full yapalım.
Notalar aksın. Bir yeni mesajınız var bu zarfta. Yazılmış kalpten ta uzaklara.
Yo yo.
Bir varmışız.